Merhaba, selamlar. Tuncay Sevindik ben, Coldwell Banker Park Gayrimenkul. Bugün Samsun Merkez Fevzi Çakmak Mahallesi'ndeyiz. üç artı bir yüz on beş metrekarelik bir dairemiz var. Bu dairenin hem sunumunu hem de satışını ofisimizden bizim ekibimize yeni katılan çok başarılı genç bir kardeşimiz Furkan Çelebi ile birlikte gerçekleştireceğiz. Furkan yaklaşık iki aydır bizimle birlikte ve bu süre içerisinde hem başarılı yaptığı işlerle, satışlarıyla hem de çalışkanlığıyla hepimizin takdirini kazandı. Bu yüzden bu dairenin satışına kendisini ortak ettim ve bu dairede birlikte çalışacağız. Ee, dersine çok iyi çalıştı. Bu dairenin tüm özelliklerine gayet iyi bir şekilde hakim. Evet, dairemiz Fevzi Çakmak Mahallesi'nde. Furkan'cığım, bu daire e, genel özellikleri, çevresinde neler var? Okul, hastane, genel özellikleriyle biraz bahseder misin?
Dairemiz Fevzi Çakmak Mahallesi'nde Mevlana Caddesi'nin <laughs> Dairemiz Fevzi Çakmak Mahallesi'nde Mevlana Caddesi'nin bir arka sokağında bulunmakta.
Oraya. <laughs>
yüz metre, yüz elli metre aşağısında Gazi Devlet Hastanesi, Kadın Doğum Hastanesi, Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi bulunmakta. yüz metre yukarımızda Samsun Anadolu Lisesi, ellinci Yıl Ortaokulu bulunmakta.
Güzel.
Pazara, eczaneye, e, ulaşım araçlarına çok yakın mesafede, ikinci hat olsun, birinci hat olsun. iki yüz metre falan aşağısında yüzüncü Yıl Bulvarı, Lise Caddesi. Yani merkezin tam orta konumunda bulunmakta dairemiz.
Hı hı, güzel, teşekkür ederim. Binamızda e, otoparkımız yok. Doğru mu?
Evet, doğru.
Otoparkımız yok.
Maalesef.
Ee, ama güzel, e, sokağının gayet geniş olduğu bir e, alanda bulunuyor lokasyon olarak ve sessiz sakin, hep iki artı bir, üç artı bir dairelerin bulunduğu, sadece ailelerin yaşadığı temiz, sakin, sessiz bir lokasyonda bulunuyor dairemiz. Ve biz buraya geldiğimiz zaman saat dörttü. dört itibariyle aracımızı koyacağımız sokak içinde en az yirmi yirmi beş tane araç park yerimiz mevcuttu ki akşam da, yani aracı olup da e, böyle bir daire arayan izleyicilerimiz için herhangi bir otopark problemi, otopark sorunu yaşanmayacak bir lokasyonda bulunuyor. Doğru mu?
Doğru.
Katılıyor musun?
Dairemizin bulunduğu sokak Mevlana Caddesi. Bir arka sokağımız Mevlana Caddesi. Dairemizin bulunduğu sokak gayet geniş bir sokak olduğundan dolayı hani çift taraflı park yapılabiliyor bu caddeye. Bir sol tarafına, bir sağ tarafına. O, o yüzden park sorunu yaşamıyoruz.
Herhangi bir sorun yaşanmayacak.
Herhangi bir sorunumuz yok.
Biraz dairenin iç özelliklerinden bahsedelim. Daire yüz on beş metrekare net kullanım alanına sahip, üç artı bir. Ee, benim bildiğim kadarıyla iki tane balkonumuz var.
Evet, iki balkonumuz var.
Cam balkon mu?
Maalesef cam balkonu değil.
Cam balkon değil ama yaptırılabilir.
Ama yaptırılabilir tabii.
Ee, bina yaşımız kaç?
Bina yaşımız on dört.
on dört yaşında.
Alaturka tuvaletimiz bulunmakta bir adet.
Hı hı.
Ee, Kullanılan malzemeler o yıla göre yapılan, yani on dört yıl öncesine göre kıyaslarsak eğer gayet kaliteli ve hiçbir şekilde de bir deformasyon göremedim ben.
Yapılan yıla göre güzel. Yani e, bizim bütün çekimlerimizi yapan Yiğit Bey, şu an kamera arkasında olan, e, sağ olsun hepimizin çok kahrını çekiyor. Zaten bu montaj esnasında iç görüntülerde e, yer alacak, montajlarda ekleyecek. E, sormak istediğim bir başka soru. Asansörümüz var.
Asansörümüz bulunmaktadır.
Asansör var. Ortak kullanımın alanına dahil edilmiş bir e, depo alanı ya da kömürlük gibi bir bölümümüz de var.
Var. Aşağıda bulunmaktadır.
Tamam. Ki kömürlük olarak değil, e, yani kullanılmayan malzemelerin e, depolandığı bir ardiye gibi de görev yapıyor.
Evet. Evet. Ardiye gibi.
Aynen, güzel. E, neden kömürlük değil? Çünkü doğalgaz kombiyle dairenin ısıtması sağlanılıyor.
Bireysel doğalgaz kombiyle ısıtıyor.
E, evet evet. Daire hakkında biraz daha senin, sen daha hakimsin çünkü. E, daireyi benden çok daha iyi biliyorsun.
Ben
Senin bahsetmeni istiyorum. Özellikle bu daireyi sen alacak olsan, kendine alacak olsan yaşamak için. Mesela e, neleri değiştirebilirsin ya da değiştirilmesi gereken, tadilat yapılması gereken bölümler var mı? Bu daireyle ilgili en çok neleri sevdin e, ve sevmediğin özellikler var mı? Çünkü izleyicilerimize gayet objektif, net bu daire hakkında, yani iyi olan zaten iyi, anlatabiliyor muyum?
evet.
Ee, biz insanlara artısıyla eksisiyle, günahıyla sevabıyla burayı anlatmak istiyoruz.
Evet. Ya
Özellikle senden duymak istiyorum. Çünkü çok özür dileyerek söyleyeceğim. Furkan yirmi bir yaşında, daha çok genç, üniversite mezunu ama e, çok çalışkan e, bir arkadaşımız ve bir özelliği daha var. Çocukluğundan itibaren babası e, daire tadilat ve dekorasyon işleri yaptığın için konuya çok hakim. Yani malzemelerin fiyatlarından dekorasyonda nerenin değiştirilmesi gerektiğine kadar her konuya çok hakim. O yüzden onun gözüyle, onun gözünden dinlemenizi çok istiyorum. O yüzden bu soruyu sordum sana.
o objektif bir bakış açısıyla bakarsak benim gözüme çarpan acil değiştirilmesi gereken, yani deformasyona uğramış on dört yaşında bir daireden bahsediyoruz sonuçta.
Tabii. Yani genç bir daire değil sonuçta.
Evet. E, o yıllara göre kullanılan malzemeler ve o yıllardaki yapılan şeylere göre bir kapılar benim sadece dikkatimi çekiyor. Hı. Değiştirilebilir. Ondan başka gerisi keyfi masrafa girer.
Bo- boyanabilir de. E, yani boyanırsa da işin açıkçası e, şey yapılabilir ama e, evet yani e, belki kapı kapı kolları, evet evet kapı kolları vesaire değiştirilerek belki biraz daha görsel anlamda zenginlik katılabilir.
Ya tabii ki. Ben almış olsam kapıları değiştiririm. Evet.
Boya badana tabii ki mutlaka e, gerekli olacak daire için.
Lam-, laminatları olsun, e, o zaman o tarihe göre kullanılan seramikler olsun, mutfak dolapları olsun.
Hiç fena değil.
Mesela mutfak dolaplarını müşterilerimiz geldiğinde de göreceklerdir.
Hiç fena değil.
Hiçbir şekilde deformasyonu hiçbir şekilde bulunmamakta yani.
Tertemiz. Tertemiz. Yani daire temiz kullanılmış bir daire. O konu kesin. Ne olur böyle araya çok girmiyorum.
Dış cephesi de yapılı. <laughs>
Kusura bakma. <laughs> Ee, evet, dış cepheme şey kap, e, siding var, ısı yalıtımı var.
Evet. Evet. Isı yalıtımı bulunmakta.
Güzel. Ee, biz binanın içine girerken de baktık. Yani gayet temiz, ailelerin yaşadığı, e, temiz kullanılmış bir hem apartman hem de bina diyelim buraya.
Evet.
Çevre civar özelliklerini anlattık. Dairenin iç özelliklerini anlattık. Dairemiz hangi cepheye bakıyor? Ön cephe, arka cephe. Bundan da bahsetmek lazım.
Dairemiz arada kalıyor ama e, şu an görüntüde de belli oluyor mudur bilmiyorum.
Hı hı. Yiğit ek, ekler montajda.
Işık alma konusunda hiçbir sorunumuz yok. Dairenin içinde hani karanlık odamız yok.
Evet, evet.
Güneş ışığı konusunda bir sıkıntımız yok. Ara, ara cepheye bakmasına rağmen ışık konusunda hiçbir sorunumuz yok dairede.
Hı hı. İki tane balkonumuz var. Bir alaturka tuvaletimiz var.
İki balkonumuz var. Evet.
Bir salonumuz var. Üç tane odamız var dairede.
Evet.
yüz on beş metrekare net kullanım alanımız var. Bir de e, zannediyorum banyoyla hol arasında bir e, ekstra bir bölüm daha var. Benim gördüğüm kadarıyla lavabo olarak kullanılan, değil mi?
Evet, orası lavabo. Kapatılıp Alaturka tuvaleti olduğu kısım da dahil edilip daha büyük bir alan kullanılabilir orada.
Dahil de edilebilir. Aynen öyle. O dikkatimi çekti.
Ya da banyo büyütülebilir.
Aynen. Bir de yatak odasından istenirse tadilat yapılarak belki oraya ebeveyn banyosu olarak da değiştirilebilme şansı var.
Evet. Banyonun e, banyo ile yatak odası yan yana. O aradaki bir boşluk var. Oraya dolap koymuş mülk sahibi.
Hı hı.
O arayı kapatılıp hani örülüp tekrardan ayrıyetten bir ebeveyn banyosu oraya oluşturabilir.
Aynen. Tabii ekstra iş çıkarmak gibi bir <laughs> derdimiz yok yani bu dairenin.
Banyodan hat alınıp. O keyfi masraf. Dediğim gibi ebeveyn banyosu isteyen olursa o şekilde her türlü yardımcı olunur yani o konuda yapılır.
Evet evet, keyfi. Evet şey e, ne kadardan ilana çıkacağız bu daireyi?
Dairemizin fiyatı üç yüz seksen beş bin lira.
Tamam.
E, emsallerine bakılırsa fiyatımız da gayet güzel.
Hı hı. Yani e, şunu özellikle belirtmek istiyorum. E, bu YouTube'da bizi izleyen, gerçi çok fazla abone sayımız yok. Şu anda üç yüz elli dört yüz civarında ama hani bizi izleyen ve takip eden çok da sadık bir kitlemiz var YouTube'da. E, bana telefonda özellikle şöyle sorular geliyor. Ya Tuncay Bey, bize işte kelepir daire elinize düşerse haberimiz olsun. Yani şöyle, kelepir daire e, zaten bu e, piyasada son kullanıcıya e, ulaşma ihtimali e, çok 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 nadir. Yani çok şanslı olmanız lazım. Çok e, sevdiğiniz bir dostunuzdan, akrabanızdan, arkadaşınızdan size bunun satışını gelmesi lazım. Çünkü eşten dosttan alsatçılar var, bu işten e, para kazanan insanlar var. Alıp dekorasyon yapıp satan insanlar var. Bütün günlerini e, işin açıkçası bütün mesailerini bunlara harcıyorlar. Ve dolayısıyla işi gücü bu o insanların. Yani bu dairenin size ulaşması mümkün değil. Ama şöyle söyleyebilirim size. E, ben e, portföyüme aldığım daireleri yüzde yetmiş üç başarı ortalamasıyla satıyorum. Yani portföyüme kattığım her yüz dairenin yetmiş üç tanesini satışla sonlandırıyorum. Dolayısıyla bizim şurada e, bu işin gayrimenkul danışmanı olarak öncelikli prensibimiz şu. Ben hiçbir daireyi satıcıya Hiçbir şekilde ucuz sattırmıyorum. Alıcıya da pahalı aldırmıyorum. Olması gereken değeri neyse, yani bu soru, bu konuda bana çok soru geliyor. Arı elinizde böyle kelepir düşeş daire varsa biz düşeş daire satmıyoruz. Biz düzgün, dürüstçe artı eksi özellikleri neyse, günahı sevabı neyse onu anlatıyoruz. E, ve gerçekten piyasa değerinde hak ettiği fiyat neyse o, o fiyattan ilanı koyuyoruz. Hem arkamızda bulunan Coldwell Banker markasının şeffaf e, ve güvenilir kurumsal tarafının da gücünü arkamıza alarak e, güzel bir şekilde bu dairenin pazarlamasını yapıyoruz. Sponsorlu bağlantılarla, e, hem YouTube hem de Instagram için hazırladığımız videolarla, marketplace paylaşımlarıyla, sıcak ve soğuk data paylaşımlarımızla e, bu dairenin düzgün bir şekilde pazarlamasını yapıyoruz ve dediğim gibi benim şahsi başarı oranım yüzde yetmiş üç. Bütün derdimiz bunu nasıl yüzde yetmiş dört yapabiliriz, yüzde yetmiş beş yapabiliriz, yüzde yüze kadar nasıl çıkartabiliriz? Keşke her portföyümüze dahil ettiğimiz daireyi satabilme başarısına kavuşabilsek. Bütün derdimiz her zaman daha iyiye doğru yönlendirebilmek. Dediğim gibi e, bu dairenin satış yetkisini e, ben üstlendim fakat e, Furkan'ı kendime ortak ettim. Çünkü çok güveniyorum kendisine. Çalışkanlığıyla, bilgisiyle, becerisiyle, e, duruşuyla ileride bu sektörde Samsun'da, Atakum'da özellikle çok e, adından söz ettirecek bir arkadaşım. Çok güveniyorum sana.
Teşekkür ederim.
E, ve bu daireyi de çok kısa süre içerisinde satışla sonuçlandıracağını düşünüyorum. E, çok konuştum, farkındayım. <laughs> Sonraki videolarda sen daha çok konuşacaksın ama biraz Furkan heyecanlı kamera karşısında.
Estağfurullah. İnşallah. Kusura bakmayın heyecanımdan dolayı.
Yo, harikasın. Bu daire hakkında söylemek istediğin e, başka ne var? Yani insanlar neden bu daireyi almalılar? üç artı bir, yüz on beş metrekare daireye üç yüz seksen beş bin lira az para değil. Neden bu parayı vermeliler?
E, gönül ister ki herkes sıfır daire sahibi olsun.
Hı hı.
Ama günümüzün piyasa şartlarını biliyorsunuz. Hani izleyicilerimiz daha çok takip ediyor. Biz zaten işin içinde olduğumuz için.
Hı hı.
İnsanların artık sıfır daire alma e, olasılıkları o kadar zorlaştı ki.
Hı hı.
Artık bu tür daireler hani altın niyetine geldi. Altın pırlanta gibi oldu artık bu tür daireler.
Hı hı.
Alıp ufak tefek masraflar edilerek, yani on bin lira, yirmi bin lira artık onlar da bu daire için keyfi masraflar da o tür paralar harcayarak çok güzel bir kullanılan yaşam alanı haline getirilebilir.
Yaşam alanı haline.
Çünkü sıfır dairelerin fiyatları piyasa, piyasasını biliyorsunuz zaten siz.
Evet, evet.
Ee, artık bu tür dairelere talepler de artmaya başladı.
Hı hı.
Ee, yani benim üç yüz elli dört yüz bin lira gibi bir civar bir param olsa merkezde ulaşıma yakın her yere dolmuşla otobüsle ulaşabiliyorum.
Temiz bir muhitte.
Evet, temiz bir muhitte e, her, zaten biliyorsunuz iki artı bir, üç artı bir bu bölgenin.
Tamamen ailelerin yaşadığı.
Yani genellikle çoğu üç artı bir, iki artı bir de az var.
Hı hı.
Çoğu üç artı bir olan bir muhit. Ailelerin yaşadığı bir muhit.
Hı hı.
Ulaşıma yakın, hastaneye, okula, dolmuşa, pazara. Yani Evden adımınızı attığınız zaman istediğiniz her yere ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı. Merkeze hakimsiniz yani.
Merkeze hakimsiniz.
Evet.
Bulvar, Lise Caddesi, meydan. Yani buradan çıkıp yürüyerek meydana, Gençlik Parkı'na ya da Cani'ye, sahile, Samsun sahiline.
Hı hı. Evet.
beş dakikada buradan Samsun sahiline inebiliyorsunuz. Yürüyüş, sporunuzu yapabiliyorsunuz.
Süpersin. Süper.
Yani bu fiyatlara alınabilecek mantıklı bir dairelerden birisi.
Mantıklı, doğru. Düşeş daire, bizde düşeş daire yok.
Dü- düşeş değil. Düşeş değil.
<laughs> Kelepir daire biz satmıyoruz.
<laughs>
Öyle bir özelliğimiz maalesef ki yok.
Yani yanlış anlaşılmasın.
Aynen öyle.
Mantıklı bir daire yani.
Evet, evet. Tabii ki e, bu daireyle ilgili e, konuşulabilir. Yer gösterimini yine ben size yardımcı olurum. Furkan yardımcı olur. Sosyal medya hesaplarımızda açıklama bölümünde iletişim bilgilerimiz e, olacak. Sormak istediğiniz soruları bize e, rahatlıkla mail yoluyla, telefon yoluyla ya da WhatsApp yoluyla yönlendirebilirsiniz. Ne biliyorsak e, size açıklıkla yanıt veririz. Yer gösterimi için bu dairede Furkan Bey size e, daha çok yardımcı olacak ama e, o müsait olmadığı zamanlarda ben de memnuniyetle size destek olabilirim. Şimdiden alıcısına e, hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun. <laughs> İnşallah en kısa zamanda.
E, satışla sonuçlandıracağız. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, ben Tuncay Sevindik. Ee, Furkan Çelebi kardeşimle beraber bu dairenin sunumunu sizlere gerçekleştirdik. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Sağ olun.